Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın ortaya çıkacağı dönemde Müslümanların bir manevi lideri olmayacaktır. İnsanlar başlarında bir imam, halife, Müslümanların manevi lideri bulunmaksızın hac ederler. Kitabül Burhan fi Alametil Mehdi'il Ahir Zaman, sayfa otuz beş. Hasan bin Münzir'in Zürare'den naklettiğine göre İmam Cafer-i Sadık aleyhisselam sonunda şöyle buyurdu. Vallahi sonunda sahibiniz mutlaka zuhur edecek ve boynunda hiç kimsenin biatı olmayacak. Şeyh Muhammed bin İbrahim-i Numani, Gaybet-i Numani, sayfa dört yüz iki. Ebu Said Peygamber'in sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğunu rivayet ediyor. Ahir zamanda sultanlar tarafından ümmetime şiddetli bir bela gelecektir. Öyle bir bela ki ondan daha şiddetlisi duyulmamıştır. Öyle ki geniş yeryüzü onlara dar gelecek ve zulümle dolacaktır. Müminler bu zulümden kurtulmak için bir sığınak ve bir kurtarıcı bulamayacaklar. El Beyan, sayfa yetmiş iki. Es-Sevaikül Muhrika, sayfa yüz altmış bir. Yenabiyül Mevedde, cilt iki, sayfa yüz yetmiş yedi. Onun Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın çıkacağı yıl insanlar hacca başlarında bir emir, halife, Müslümanların manevi lideri bulunmadan gidecekler. Muhammed bin Resul el-Hüseyni el-Berzenci. Kıyamet Alametleri, sayfa yüz altmış sekiz yüz altmış dokuz. İbrahim bin Ömer Yemani der ki, İmam Ebu Abdullah aleyhisselam şöyle buyurdu. Kaim, Hazreti Mehdi aleyhisselam kıyam ettiğinde boynunda hiç kimsenin biatı olmadan zuhur edecektir. Gaybet-i Numani, sayfa iki yüz on sekiz iki yüz on dokuz. Arkasında İsa bin Meryem'in namaz kılacağı Kaim, Hazreti Mehdi aleyhisselam dışında biz Ehl-i Beyt'ten olan hepimizin boynunda zamanın tağutunun, Allah'ın hükmünü tanımayan her varlık, güç, şeytanın biatı olacağını, Hazreti Mehdi aleyhisselam döneminde dinsizliğin hakim olacağını, hemen herkesin bu sisteme bağlı olacağını biliyor musunuz? Yüce Allah onun veladetini, zuhurunu gizleyecek ve şahsını saklayacaktır. Böylece o, Hazreti Mehdi aleyhisselam zuhur ettiğinde kimsenin biatı onun boynunda olmayacaktır. Kemalüddin, Cilt bir, sayfa üç yüz beş. Hişam bin Salim der ki, İmam Ebu Abdullah aleyhisselam şöyle buyurdu. Kaim Hazreti Mehdi aleyhisselam kıyam ettiğinde onun boynunda hiç kimsenin misakı, ahdi ve biatı olmayacaktır. Şeyh Muhammed bin İbrahim-i Numani, Gaybet-i Numani, sayfa iki yüz on dokuz.